Arkadaşlar koşun koşun, parkta top oynayayım.
Aa kardeşim, ben salıncakta kayacağım. Hı, olamaz kardeşim, şuraya bakın.
Oha kardeşim, bunlar örümcek. Şunlara bakın, işte oradalar.
Of kardeşim, parkta oyun oynayacaktık. Ama bu örümcekler yüzünden oynayamayacağız.
Ulan arkadaşlar amma korkaksınız. Ne olacak ki? Yine oynarız. Ulan efekan sen kafayı mı yedin? Nasıl oynayacağız kardeşim? Bunlar çok tehlikeli. Isırıyor bizi.
Nasıl oynayacağız kardeşim? Ben çok korkarım. Şunlara baksana nasıl yürüyorlar. Gerçekten çok korkunç.
Evet ya, hadi gideyim buradan. Başka zaman geliriz. Arkadaşlar durun durun. Hiçbir yere gitmeyin. He, ne oldu ya, ne oldu? Bakın arkadaşlar, bu örümcekleri öldüreceğim şimdi. Gitmemize gerek kalmaz yani. Parkta oynayabiliriz.
Hı, saçmalama efekan, sen ne diyorsun? Onları öldüremezsin.
Evet efekan, o böcekler çok tehlikeli. Isırırlar seni. Hadi bir oradan, bu küçük böcekler mi ısıracak beni? İki tane küçücük böcek yani. Ama efekan, onları nasıl öldüreceksin? Hoppala, işte bu sopayla arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu sopamla kafalarına bir vurdum mu ölürler yani.
Of efekan, yapma bence kardeşim. Sana da bir şey olabilir.
Evet evet, gideyim işte, sonra geliriz. Bana ne ya, bana ne, gitmeyeceğim işte, öldüreceğim bu böcekleri. Bakın şimdi beni izleyin. Ulan pis böcekler, alın size ya, alın. Öldüreceğim sizi, ondan sonra da parkta oynayacağız. Alın bakalım. Oha kardeşim, gerçekten öldürüyor.
Evet bebek polis, bir şey olmaz umarım.
Ulan ya şuna bak, kaçıyor. Kaçma kaçma, gel buraya. Ulan pis böcek, neden kaçıyorsun ya, neden kaçıyorsun?
Olamaz efekan, diğer böceğe bak.
Evet efekan, arkandan geliyor. Ne, arkam mı? Aa!
Arkadaşlar durun, efekan örümcek ısırdı. Efekan ölebilir ve onun ölmemesi için videoyu beğenelim ve Efekan'ı kurtaralım. Hadi hadi videoyu beğenin beğenin. İşte efekan iyileşiyor, ayağa kalkıyor. Vay canına, efekan iyileşti, kurtardık onu. İşte şimdi de kanala abone olan herkes umarım hayatı boyunca ölümsüz olur.
Oyamaz efekan kardeşim.
Olamaz kardeşim, örümcek Efekan'ı çok kötü ısırdı. Şuna baksana, çok kötü görünüyor.
Aa, arkadaşlar yardım edin. Bu böcek beni çok kötü ısırdı. Aa, aa, bırak beni, ısırma. Olamaz bebek asker, böcek ısırmaya devam ediyor. Hemen bir şey yapayım, kurtarayım onu.
Ama kardeşim bizi de ısırırlar. Ellerimiz bomboş, onu nasıl durduracağız?
Aa, aa, yardım edin, bunlar bırakmıyor. Yeter artık ya, yeter artık. Artık ısırmayın. Yapacak bir şey yok, yumrukla dövüşeceğiz. Hadi hadi ya, hazırlan.
Ne? Yumrukla mı? Tamam tamam. Dövüşelim hadi. Umarım bizi ısırmazlar.
Efekan kardeşim, geldik ya geldik.
Ulan pis örümcekler, bırakın onu ya, bırakın. Aa kardeşim, işte kaçıyorlar ya, kaçıyorlar.
Tamam dayı, kurtulduk onlardan, kaçtılar. Ama efekan çok kötü görünüyor.
Olamaz efekan, seni çok kötü ısırmışlar, her tarafın kan olmuş.
Evet kardeşim, çok kötü hissediyorum. Hiçbir yerim kıpırdamıyor. Çünkü her tarafı ısırdılar, her yerim felç oldu. Bacaklarımı, ellerimi, her yeri ısırdılar. Efekan kardeşim, sen hiç merak etme. Biz şimdi seni hastaneye götüreceğiz.
Aynen öyle, önce babama gidelim, ondan sonra da hastaneye gideriz.
Aa tamam ya tamam, gidelim o zaman. Tamam dayı, eve geldik işte, babam çağırayım.
Babacım babacım, koş koş ya, aşağı gel.
Hı, bu ses de neydi? Hı, ne oluyor ya ne oluyor? Bu da ne böyle?
Aa babacım ya babacım, iyi ki geldin.
Allah Allah çocuklar, ne oluyor ya ne oluyor? Efekan'ın nesi var? Efekan oğlum, ne oldu sana? Söyleyin artık.
Aa Kerem komiser, beni örümcek ısırdı.
Evet babacım, Efekan'ı örümcek ısırdı.
Evet babacım, biz de sana getirdik. Ama hastaneye gitmemiz lazım. Çok kötü görünüyor.
Ne? Böcek mi ısırdı? Olamaz yolamaz. Olamaz çocuklar, o böcek zehirli olabilir. Eğer zehirliyse efekan ölebilir yani. Onu hastaneye götürmemiz lazım.
Ne? Ölmek mi? Olamaz yolamaz. Ne diyorsun Kerem komiser? Ben ölecek miyim?
Olamaz ya, bunu ben de bilmiyordum. Onu hastaneye götürelim. Merak etme kardeşim, kurtaracağız seni. Ölmene asla izin vermeyiz.
Evet efekan, sen sakin ol. Kurtaracağız seni ya, kurtaracağız seni.
Bakın çocuklar, pijamamlayım. Üzerime bir şeyler alayım, hastaneye gidelim.
Tamam tamam babacım, hızlı giyin.
Tamamdır, hemen üstümü giyip geliyorum.
Olamaz arkadaşlar, her tarafım çok ağrıyor. Ölmem umarım. Daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Ölmeyeceksin kardeşim, öyle konuşma.
Hoppala, tamamdır çocuklar, giyindim işte. Hemen hastaneye gidiyoruz.
Doktor abi, Efekan'ın duyumu nasıl?
Evet doktor abi, o iyi olacak mı?
Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Bu çocukta çok tuhaf bir şeyler var.
Nasıl yani ya, nasıl yani? Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet doktor abi, ne demek istiyorsun? Allah Allah ya, ne oluyor ya ne oluyor? Bende ne var ki? Olamaz yolamaz, kesin ölüyorum.
Bu çocuğun her tarafı örümcekleşmeye başlamış. Şuna bakın.
Ne? Örümceklenmeye mi başlamış?
Ulan doktor bey, sen kafayı mı yedin? Ne diyorsun ya, ne diyorsun?
Evet doktor abi, sen ne diyorsun? Ben şimdi örümcek mi olacağım?
Hayır efekan, örümcek olmayacaksın ama örümceğin yaptığı şeyleri yapabileceksin.
Oha, örümcekler her yere ağ atabiliyor. Ben de atabilecek miyim? Saçmalama efekan, öyle şey mi oluyor? Bu doktor yalan söylüyor.
Evet ya, bu doktor kafayı yemiş. Gerçekten delirmiş bu.
Hayır ya hayır, yalan söylemiyorum. Bana inanmıyorsanız şu resimlere bakın.
Hadi bir oradan, öyle şey mi olur? Ben sana inanmıyorum.
Bana bir şeyler olmaya başladı. He? He? Ne oluyor ya ne oluyor? Gözlerimle inanamıyorum. Galiba ben örümcek adam oluyorum.
Hı? Ne oluyor ya, ne oluyor?
Oha babacığım, havaya bak.
Ne? Gözlerime inanamıyorum.
Babacığım, biz rüya mı görüyoruz? Yoksa efekan havada asılı mı duruyor?
Evet evet kardeşim, havada duruyorum. Örümcek adam oldum. İşte şimdi bana inanıyor musunuz? Şuna bakın, örümcek gibiyim. Havada asılı kalabiliyorum. Oley be oley.
Ama ama bu nasıl olur?
Dedim sana Kerem komiser, Efekan'ı ısıran böcek çok özel bir böcekti. Yani dünyada çok az görünüyor. Böcek öyle bir ısırmış ki efekan her şeyi böcek olmuş.
Evet Kerem komiser, bana bakın. Her yere dolanabiliyorum. Artık benim de ağlarım var. Her yere yapışıyorum.
Vay canına be, efekan gerçekten örümcek oldu o zaman.
Evet evet, örümcek adam oydu.
Ulan efekan, çok şanslısın ya, çok şanslı.
Evet efekan, hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Tamam der, işte ben gidiyorum. Şimdi özel güçlerimle insanlara yardım edeceğim. Hoppala, işte geldim. İşte şehrin en tehlikeli olduğu saatler. Artık örümcek adamım. Şehrin güvenliğini sağlamam lazım. İnsanlara yardım etmem lazım. Hı, bu sesler de ne?
Oo bak sen, burada kim varmış? En sevdiğim küçük bir velet.
Hı, ne oluyor ya, ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Ulan velet bize bak, kime benziyor olabiliriz?
Bilmiyorum abi ama çok korkuyorum. Bırakın gideyim ben.
Gitmek falan yok bir kere, değil mi patron?
Aynen öyle, bize para vermeden hiçbir yere gidemezsin. Çıkart şimdi paraları, çıkart diyorum.
Ama abi payam falan yok ki benim. Bana baksana. Ben zaten fakirim ya, fakirim. Ne oluyor? Bırakın beni hadi, evime gideyim.
Patron bence yalan söylüyor, vermemek için yapıyor. Bunu biraz döversek verir yani.
Yalan söylemiyorum. Beni dövmeyin. Vallahi billahi payam yok benim. Zaten fakirim diyorum size. Çok fakirim.
Ey yeter be yeter, madem para vermiyorsun dayak yiyeceksin.
Abiler çok korkuyorum. Yapmayın. Ne oluyor ne oluyor? Dövmeyin beni. Evime gideyim.
Merak etme velet, evine gideceksin ama dayak yedikten sonra.
Hı, ulan sizi pislikler, bırakın çocuğu. Eğer bırakmazsanız çok kötü olacak.
Hı, bu da kim böyle?
Hı, anlamadık, sen ne dedin?
Ulan pislikler, çocuğu bırakın diyorum. Küçücük çocuktan ne istiyorsunuz?
Ulan sen bücür kadar boyunla bizle nasıl konuşuyorsun ha?
Patron ya, bunda dövelim, bunun da parasını alalım. Baksana kendi bir şey sanıyor.
Oyamaz. Beni kurtarmak için kendi dayak yiyecek.
Gelin bakalım, sizi sadece tek elimle döveceğim.
Hadi bakalım dövelim şunu.
Gelmenize gerek kalmayacak. Alın bakalım.
Hı? Ulan ne oluyor ya, ne oluyor? Aa, hareket edemiyorum. Bu da ne?
Aa patron ya, ben de demiyorum.
Durun, daha bitmedi. Biraz daha atayım. Alın size, sizi pislikler. Tamam der, işte yeter bu kadar.
Aa patron, ne oldu bize?
Bilmiyorum, hareket edemiyorum. Yapış yapış oldum.
Hı, olamaz kardeşim. Gözlerime inanamıyorum. Efekan, bunu nasıl yaptın?
Çok basit bebek zombi, artık örümcek adam oldum. Hadi bakalım, şimdi evine git. Bir daha da gece sokağa çıkma.